Herkese selam dostlar. Bugün CBR'layız. Özlemişiz. Artçım da var. Yalnız buraya gelirken trafik vardı, aralardan geldik ama tabi yavaş geldik. Piştik ama. Ya böyle bir sıcak olamaz. Gerçekten piştik. 4 silindir çok sıcak oluyormuş. Bu ne yapıyor ya? Dingil. Abi alttan bir sıcak geliyor var ya. Anlatamam yani. Şu an iyi. Ya giderken iyi de abi böyle yavaş yavaş gidince bir yerden sonra hakikaten <laughs> çekilir bir şey değilmiş o. Bir de biz Antalya'ya gideceğiz çocuklarla. Motorlarla gideceğiz. İnşallah pişmeyiz. <laughs> Çuvalla beni alıp götürüyordu az da. <laughs> Gördüm, bizi görmüş. Ben senin beni görebilme ihtimalini sevdim. Hafta sonu yine yağmur görünüyor. Cumartesi, pazar. Niyeyse hafta içi hava güzel olsa bile hafta sonu kesinlikle yağmur yağıyor. Bu işten bir kurtulamadık. Şöyle biz uzayalım da vizörümü daha kapatmayacağım. Yüzüme güzel esiyor. He? Biz de mi trafikteyiz? Biz motoruz abi. Bizim yasal olarak böyle bir hakkımız <laughs> olması lazım. Trafiğe girmemesi gereken araç. Gelince yol açın.
Şuradan kaçar mıyız?
Daha çok var mı Şirin Baba?
Bu ışıkları geçtikten sonra sanırım trafikten kurtulacağız. Ha gayret. Ha, sol akıyor. Sol akıyor. Sol akıyor. Biz de akalım. Geç abi. Sol aktı, bitti. Kardeşceğiz. Az sola kırar mısın? Hiç görüyor mu? Hiç. Hiç. Lan hiç bakmadı ya. Bu da bakmıyor. Bu da bakmıyor. Sola. Hah. Teşekkür ederim. İki tarafa da. Bu sağa mı dönecek abla ya? Abla sağa dönmezsin inşallah. Döndü. Döndü. Biz şöyle geniş alalım.
Daha çok var mı Şirin Baba?
Şu ışıklardan sonra <laughs> kurtulacağız. Bu aynam niye böyle olmuş? Şuradan kaçan zi. Düz biraz şey gibi. Artık vizörümü kapatabilirim. Yes. Şu an pişiyorum. Kavga ediyorlar. Ha. <laughs> R25'teler. Mecbur kapışacağız.
<laughs> Artçım <laughs> korktuğu için yavaşlıyorum. <laughs> Tokatlandım. Yani R25 tarafından değil, bu artçı tarafından. Ne? Üstümde de şey var. 3 mevsim mont var. Artık 3 mevsim mi 4 mevsim mi? Mevsim sayısı fazla bir mont var üstümde. Yazlığım yok. <laughs> Artçının bacaklar horon tepiyor. Yok ya, ben yazın vallahi yanacağım bu motorla. Anladım ben onu. Ya ilk defa bu motoru aldığımdan beri Ocak ayının başında aldım ya da aralığın sonu işte. Son bir iki günüydü herhalde aralığın. İlk defa hava bu kadar sıcak. O yüzden fark etmemiştim yani etkilerini. Derler ya 4 silindir yazın yakar falan diye. O iyi diyordum yani, hani 4 silindir yakar daha doğrusu yazın demeyeyim de. Şehir içinde yakar diyorlardı. Tabi Ankara hiç ısınmadığı için aşağıdan gelen sıcaklık bana iyi geliyordu. Ama gel gör ki demek ki varmış bir bildikleri. Güneşe karşı gidiyoruz. Kamera patlamamıştır inşallah.
Şu ileride radar var. Sabit radar var. O yüzden araçlar yavaşlıyor. Gerçi radardan sonra daha yavaş görünüyorlar şu an baktığımda ama neyse. Zaten çok bir yolumuz kalmadı. Şöyle sağa geçelim. Şu yol daha temiz en azından. Ha? Emin misin? Radar var. <laughs> Nefes alamıyorum. Çok sıktı. Bastıkça arka taraftan sıkılıyorum. O yüzden nefes alabileceğim hızla şu an gidiyorum. Aradan nereye kadar gidebiliriz acaba? Git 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 git. Git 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 git. Sona kadar geldik ya. İyi. Şöyle sola da sinyalimizi verelim.
Bildiğim nefes alamayacak. Şuraya bir gelmeyi öğrenemedik.
Evet, şu sarı çizginin üzerinde durmuyorlar. Ben bastıkça nefes kabiliyetim azalıyor. Ben bastıkça siz daha çok sıktığınız için
Tamam.
o yüzden nefes alabileceğim kadar <laughs> basabildim. <laughs> Dedim bundan daha fazla sıkılırsam nefes alamam, demek hız bu. <laughs>
75 years later.
Hadi lan, bu nasıl ışık ya?
Evet,
Daha geçiyorlar ya. Bu kadar uzun yanıyor muydu oraya? Ay arkadaş ya. 300 derece olduk. 1 milyon derece olduk. Oh, hareket edince güzel oluyor ya. Abicim götümden niye geliyorsun ya? Yani altında BMW var diye. Ne oldu? Hayır, ne oldu? Bir gaza bakar kardeş. <laughs> Motosikleti seviyorum. Arkadaşlar biz geldik. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.